Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün kimlikle ilgili bir bilgi vereceğim sizlere. Diyelim kimliğinizi kaybettiniz. Arkadaşlar kimliği kaybetmek büyük bir sorun teşkil ediyor. Neden? Kimliği bulan kişiler farklı niyetle bunu kullanabiliyorlar. Bunlardan mesela en büyük sorun ne? Günümüzde üzerinize şirket açabiliyorlar. Sonra daha sonra bir bakmışsınız ki milyonlarca borcunuz var. Nereden geldiği belli olmayan, sonra bununla uğraş dur vesaire, bir sürü sıkıntı arkadaşlar. Şimdi size bir bilgi vereceğim. Bununla e, arkadaşlar bu riskten kurtulabilirsiniz. Bunu arkadaşlar E-Devlet'ten sağlayabiliyorsunuz kolayca. E, yani sizin kimliğinizi bulup da birileri eğer üzerinize şirket açarsa ya da başka başka tabii ki başka riskler de bulunuyor ama bunlardan en büyüğü üzerinize şirket açılması arkadaşlar. En büyük sorun olan ve risk içeren üzerinize şirket açılması. Bunun için yapmanız gereken tek şey E-Devlet'e girip bir küçücük kutucuğu onaylamanız arkadaşlar. Yani üzerinize şirket açılmaması için bu sistemi bu uygulamadan uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit, dilerseniz görsel olarak hadi yapalım arkadaşlar. Siz de hemen üzerinize şirket açılmaması için bu işlemi yapın arkadaşlar. Hayat kurtarıcı bir şey. Görüşürüz dostlar. Arkadaşlar bunun için yapmanız gereken E-Devlet'te arama kısmına sahibi yazıyoruz. Sahibi. Evet, sahibi ortağı diye bir kısım var. Buradan arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce bir E D üzerinizde şirket açılmış mı bir kontrol ediyoruz. Hemen edelim. Evet. Şu an gördüğünüz gibi şirket bulunmamaktadır diyor bende. Sizde varsa e, detay e, dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bir geri gidelim. Şimdi ise ne yapacağız? Ee, kısıtlamayı göstereceğim. Yani üzerine, üzerimize şirket açılmaması için E-Devlet'ten kısıtlamayı göstereceğim. Yani üzerinize şirket açmaya kalktıkları zaman açamayacaklar. Çünkü E-Devlet'ten kısmış olacaksınız ve size S M S gidecek, uyarı gelecek. Şimdi bunun için de ortağı, ortağı yazıyoruz arkadaşlar. Ee, sahibi, ortağı, yetkisi önü, ticari. Buraya basıyoruz. Pardon dostlar. Bir altıydı. Aynen. Ortağı yazıyoruz. Ortak yetkili olunması yönünde bir kısım var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kısıt kaldır ve kısıt koy seçenekleriyle kısıt koyabilirsiniz arkadaşlar. Kısıt kaldır veya kısıt koy dediğiniz zaman zaten önünüze yönerge gelecek. Orada kısıt koymak istiyor musunuz diyor. Evet diyeceksiniz ve kısıtı koyacaksınız arkadaşlar. Böylelikle risklerden kimliğinizi kaybetseniz dahi bu riskten kurtulmuş olacaksınız. Görüşmek üzere dostlar.